Aa dayıma bakın.
Ne?
Nerede?
Doğum günü partisinde dayım.
Dur işte.
Bakayım.
Baksanıza pasta yapmış.
Biz de şarjı bitti diyoruz. Çalışıyormuş adam meğer işinin başındaymış.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi olmuş pastaya ne kadar ince çalışıyor. Hiç söylemiyorsun aşkım.
Aa, ben de bilmiyordum dayım bu kadar iyi pasta yapabiliyor mu?
Aa, yapıyor tabii canım. <laughs>
Altına yazana bak.
Ne yazıyor? Nesi o?
Yürüyen karizma Ümit Şef'le unutulmaz bir doğum günü.
Çok iyi bu arada.
İnanılmaz güzel. Benim doğum günü pastamı da dayım yapsın o zaman.
Tamam yap.
Yapar, yapar.
<laughs> Tamam.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bravo dayı.
Yürüyen karizma. Hoş geldin yürüyen karizma.
Bravo dayı. Bravo şef.
Dayıcığım.
Hayırdır, ben bir şey mi kaçırdım?
Yo, bu ailede kaçıran sadece benim konuları biliyorsun ya. Hiçbir şey bilmem, değil mi? Her şey benden saklanır ya.
Ne oldu ki?
Gel geç otur.
Gel gel böyle otur dayı.
Ben seni bir tane istersin. Hayır, hayrola?
Hakikaten hayrola? Sen Yeşim'le hala çalışmaya devam mı ediyorsun? Hı?
Dayıcığım. Dayı. Dayıcığım. Bir şey söyleyeceğim. Ablalardan hiçbir şey saklanmaz yalnız.
Dayıcığım şimdi ablayla kardeş arasında bir...
Ben söylemek istedim. Sadece söyledim.
Aşkım dur kaşıma, kaşıma.
Dayıcığım. Bir saniye. Abla şimdi şöyle...
Sonra konuşacağız. Sonra, sonra, sonra konuşacağız. Sonra. Sonra konuşacağız.
Seni seviyorum.
Sen ne diyecektin?
Aşkım kaşıma şurada da.
Seni seviyorum diyecekti biliyor musun?
Tamam sus Allah'ını seversen dur kaşıma ya.
Çok affedersin ama...
Sonra konuşuruz, sonra
Tamam.
Tamam sonra konuşuruz hadi
Tamam dayıcığım.
konuşacağız biz bunu.
bakalım.
Afiyet olsun. Çok güzel şeyler var. Ye boş ver tamam.
Hadi pastana.
<laughs>
Evet.
Evet.
Kahraman.
Mualla Hanımcığım siz hiçbir şey yemiyorsunuz ama.
Ya öyle düşünceye daldım bir an. Her şey çok güzel, yemekler çok lezzetli. Sadece yemekler de değil. Her şey çok güzel. Sizler, bu masa, oğlum, torunum, gelinim. Niye daha önce insanların güzelliklerini görmedim? Niye bu masanın etrafında toplanmamız bu kadar zaman aldı diye hayıflandım işte.
Olsun olsun. Hiçbir şey için geç değildir.
Evet. Hem hepimiz elimizdekilerin kıymetini çok sonra anlıyoruz değil mi?
Tabii.
Benim görmem lazımdı bilhassa benim. İki evladını toprağa vermiş Mualla. Görmeliydi, bilmeliydi. Ailem, evlatlarım, kocam, arkam koskoca bir mezarlık. Yanımda hiç kimse yok.
Öyle demeyin Allah aşkına, ne olur biz varız. Biz varız.
<laughs> Sezai Okuyan, ne yapıyorsun burada? Aa, anladım. Güzide kapının önüne koyunca seni, ben gene de her şeye rağmen senin kulun kölen olurum falan diyorsun değil mi kapısında? <laughs> Ya ben sana dedim Avanoslu köylü, bu evden attıracağım dedim seni. Değil mi? Ne yaptım? Attırdım mı? Attırdım. Sen de şimdi böyle bekçi köpeği gibi burada bekleyip dur bakalım.
Sesin pek duyulmuyor. Yakından söylesene biraz.
Tamam, tamam ben seninle hiçbir şey konuşmayacağım.
Gelsene. Gel gel yakından söyle.
Hadi, hadi. Evli evine, köylü köyüne. Hadi. Hadi, hadi canım, hadi. Vay. Afiyetler olsun. Ne güzel toplanmışsınız hep birlikte böyle. Can torunum da burada.
Tarık'cığım. Hayrola, niye geldin?
Ah Güzideciğim. Öyküyü almaya geldim canım. Nerede o? İçeride mi? Ozan, oğlum sen aldın ya bugün Öyküyü.
Yok ben almadım.
Ne demek almadım? Okuldan aradılar beni. Abisi gelmiş gönderelim mi dediler.
Baba ben zaten şantiyeden geç çıktım. Öyküyü okuldan ben almadım.
Abisi aradılar.
Tarık'cığım Allah aşkına oyun yapıp durma. Çocuk almadım diyor. Almamış.
Tamam, yanlış anlaşılma oldu herhalde. Afiyet olsun.
Anne, iyidir değil mi Öykü?
İyidir be kızım ama bilmiyor musun babanın oyunları işte.
Tamam ama bir okulu arasak mı acaba yani kim aldı falan?
Ya da Yeşim'i arayalım mı soralım iyi mi diye.
Ya kızım babam tanıyamadım hala ya. Annemi görmek için bahane buluyor işte.
Şu kıymet bilmeyenler listesinin başına erkekleri yazmak lazım <laughs> Güzide Hanımcığım. Vallahi erkekler. Bu adamlar önce kadınları kaybediyorlar. Sonra akılları başlarına geliyor ama geçmiş olsun.
Ah vallahi geçmiş olsun.
Tamam, tamam haklısın.
Ya ne güzel konuştun.
Ne güzel. Aynen çok güzel konuştun teyzeciğim.
Değil mi?
Hı hı. Hı.
Tatlı için teşekkür ederiz Mualla Hanım.
Afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Ne ya böyle? Çok iyi değil mi?
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Vay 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 vay.
Ümit şefim bir tadına bak.
Tabii tabii. Hemen.
Hı.
Hı. Yani kesenize bereket her şeyden önce. Güzel ama ben bunun daha iyisini yaparım söyleyeyim size.
Daha iyisini.
Alasını yaparım hem de. Vallahi. Yaparım değil mi abla?
Yapar.
Yaparım.
Yapar. Benim kardeşim yapar. Siz benim kardeşimi tanımıyorsunuz Mualla Hanım.
Aa, olur mu öyle şey? Ümit Şef'i tanımayan mı var? Dünya alem tanıyor onu.
Oho.
Duyuyorsun.
Evet, gurur duyuyoruz. <laughs>